Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 2025 yılının ilk videosuyla, Cars kutu açılım videosuyla karşınızdayım. Bugünkü açacağımız araç Arabalar 1 filminden şehir magandalarından çete üyelerinden birisi olan aracı açacağız. Wingo. Bunu hepiniz çoğunuz bilirsiniz. Diğer çete böyle geliyor. Mac'le beraber Mac'in yanına. Mac'i uykusundan uyandırmak için uykusundan mayışmış halinde DJ müzik çalar, kaset çaları vardı. O çalarda o müzikteki çalar Mac'i uyutuyordu. Mac'i uyuturken de arkadaşlar McQueen kayboluyor. Evet. O sahnedeki araba bu. Evet, Wingo'muz böyle. Uzunlamasını incelen bir uzun spoilerımız var. Gözlerimiz kahverengi. Far detayları olsun. Far detayları var. Ağız yapısı muhteşem. İki tane küçük ızgara detayımız bulunmakta. Kaputunda mor alevleri ve Japonca işaretleri bulunuyor. Turuncu şeritlerimiz var. Arka far detaylarımız, plaka detayımız var. Wingo plakada Wingo yazıyor. Egzoz çıkışımız da böyle. Egzozdan bir yeşil roket fışkırıyor böyle böyle gidiyor. Güzel model. Mor, yeşil ve turuncu uyumunu severim. Çok güzel yapılmış. Koleksiyonda da çok severek sergileyeceğim karakterlerden biri. Evet, arkasında yazıyor Arabalar bir filmine ait bir karakter. Evet, karakterimiz böyle. Evet, aracı açalım. İlk kez bir sokak yarışçısını çok severek sergileyeceğim. Evet, ön far detaylarımız yapılı. Ağız yapısı muhteşem. Far detaylarımız var. Gözler çipil çipil kahverengi. Aynaları var. Önden arkasına doğru ince kibardan bir body kit çekilmiş. Mor ve alev yeşil uyumunu severiz. Ön tarafı mor. Kaputunda mor alevleri bulunuyor. Sağ tarafına gelecek olursak Japon işaretleri, turuncu ve bordo şeritlerimiz bulunmakta. Arka far detaylarımız yapılı, plaka detayımız var.
Plakada da Wingo yazıyor. İnce kibardan uzunlamasına bir spoilerımız çekilmiş. Çok tatlı, zarif bir arabamız. Evet, yine aynı tarafta bir kırmızı, beyaz ve turuncu şeritlerimiz bulunmakta. Yine Japon işaretleri, stickerlar bulunuyor. Evet, gayet çok tatlı, güzel bir araba. Evet, 10 üzerinden 10 veriyorum bu araca. Gayet gerçekten çok güzel yapılmış bir model. Evet, bu aracımız da bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir Cars kutu açılış videosunun sonuna daha geldik. Eğer bu tür Cars ve daha fazla içerik videosu istiyorsanız videolarımı like atmayı, kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok da olurum. Beni çok da dersiniz. Bir sonraki Cars ve daha fazla içerik videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler.